Son görüşmeniz biraz tatsız geçmişti. Evet. O yüzden sizi görmek istedim.
Pardon. François!
Buyurun efendim.
Ne oluyor dışarıda?
Ee, işten atılan e, birkaç Türk e, sizinle görüşmek istiyorlar.
No, çıkar, gönder. Fransız hükümetinin bu konuda kararı kesindi.
Emredersiniz efendim.
Pardon. Buyurun.
Türkleri işten çıkarmanız pek hoş olmadı. Bu tepkiler büyüyebilir Monsieur Pierre.
Türklerin davranışları artık daha yakından takip ediyoruz. Eğer onlar sertleşiyorsa biz de sertleşiriz. Boş verin bunları. Aziz'i nasıl zapt edeceksiniz siz onu düşünün.
Malları Handan Hanım'ın üstüne devretme fikri biraz riskliydi ama çok işime yaradı. Sizi tebrik ederim.
Handan Hanım'la ilgili bir problem yok değil mi?
Her şey kontrolüm altında. Yaptığımız hamleden sonra e, Aziz de malların peşini bıraktı.
Emin misiniz?
Şüpheniz olmasın.
Ben böyle kontrol edilmiş bir şey görmüyorum. Ben Aziz'le ilgili onu küçük gördünüz, ona hayalperest dediniz. Fakat halk onun peşinden gidiyor. Türkler nasıl davranıyor kontrol edemiyoruz, görüyorsunuz. Eskiden böyle şeyleri siz yapıyordunuz fakat artık halk sizin peşinizden gitmiyor, yeğeninizin peşinden gidiyor.
Aziz ucuz kahramanlık peşinde.
Hala Aziz'i küçük görüyorsunuz ve kaybediyorsunuz. Sizinle dostluğumuzu gözden geçirtmek zorunda bırakmayın bizi.
Hasta Edip Payidar'ın ciğerlerinde toplanmış olan sudan dolayı soluk alışında azalma fark. Hasta geceleri uyuyamıyor ve çok şiddetli. Hasta Edip Payidar'ın vaziyeti iyiye gitmemektedir. Tedaviye cevap vermemektedir. Ciğerleri iflas etmek üzeredir. Edip Payidar'ın ölüm beyanı. Müteveffayı bulduğumda kalp atışı yoktu. Bulunmasından birkaç saat önce kendi silahıyla kalbine ateş eden... Kendi silahıyla.